Hacı yapmazsan sevinirim çünkü gerçekten videodayız. İnanmıyorsan istersen YouTube'a git. Ersan Ultra Gamer 26 kılıç yaz. Şimdi hacı ben bir şirket... Arkadaşlar söyleyeyim, hacı biraz değişik manyak bir çocuk. Böyle bir şeyler yapabilir. Şimdi arkadaşlar masum takılıyoruz. Tamam arkadaşlar, bu arada size galiba işte Scramjet galiba. İşte onu deneyeceğiz. Tamam önemli değil. Arkadaşlar biraz sesim biraz az gelebilir çünkü biraz sessiz konuşuyorum. Çünkü evde uyuyan var. Doğru. Bekleyin, benim burada saat kaç bir bakayım. 23. 23 23 kaç sen bir bak hacı. Bizim burada bekle saat kaç demişti bir bakayım. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. 12 saat. Evet 24'te 12. Arkadaşlar bir kol değiştireceğim. PS4 bekle PS. Evet PS4 ben şimdi PS bekle bekle. PS4'ten oynuyorum. Benim bu kol GTA'da bekle tamam o zaman. 2 dakika bekleyin arkadaşlar.
Burada mı sen?
Arkadaşlar geldim. Şimdi bir kolu şarja takayım. Öyle oynayalım. Rahatça oyunumuzu. Tamam. Tamam şimdi uçan arabaya atlayalım. Arkadaşlar orada. Şu an 2 dakikadır yayındayız. Şimdi bir uçacağımız yeri işaretliyorum. Benim şirketime bir gidelim. Tamam.
Neden ki? Benim işaretledim. Şimdi arkadaşlar bu ilk GTA videom olduğu için yani hayır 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 hayır. Uf. Arkadaşlar bu arada kalp atanı, yani kalp atan diyorum. TikTok'a alışmışım. Arkadaşlar bu arada TikTok'umu size tanıtmak istiyorum. TikTok'um Ersan Kılıç 26. Küfür etme, videodayız. Sanki küfür ediyoruz da yayında değilken. Arkadaşlar böyle aksiklikler çıkabilir böyle. Anını böyle ağzımızdan korktuğumuzda böyle küfür çıkabilir. Ondan özür dileriz arkadaşlar. Arkadaşlar görüyor musunuz? Bayağı iyi bir araba. Kaç milyondu bu? Tamam arkadaşlar. Paranız varsa alma. Evet ben de onu diyecektim. Paranız varsa bence alın çünkü efsane. Hayır hayır. Hayır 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 hayır. Allah. <laughs> Arkadaşlar çok iyi fırsattı. Arkadaşlar görüyor musunuz? <laughs> Ay, çok kötü yapıştım. Şimdi bir... Ay o burada. Ben şunu bir... Benim şirketimin önünde araba var. Ben şimdi bunu götürmez miyim lan? Yürü git lan araba. Yürü git lan araba. Araba yanıyor lan. Bence de hayvanım. <laughs> Zaten araba patladı. Birazcık daha yakayım. Aga param bitti lan. Benim şirketime geleceğimizi biliyor musun? Benim şirketimde bir dolaşalım. Aa. Bekle ya, benim şirketime gidelim. İlk defa benim şirketimde. Bu arada hacı sana bir şey diyeyim mi? Şu an yayını hiçbirisi izlemiyor. Sıfır.
Görev başlatalım.
Yok ya. Çünkü başta ben masum takılma yaptım.
Sense Ersan gel lan buraya.
Ne oldu lan?
Gel lan buraya. Sen otur bakalım, burada toplantı yapacağız.
Ne oldu lan? Videoyu çeken benim, saygılı konuş kardeşim.
Artistlik yapmayın oğlum.
Of, ne oldu patron? Çok saçmadı. Toplantı bitti. Hiçbirisi konuşmadan toplantı bitti. Hadi gidelim.
Kanka bir dakika. Sıfır yapacağım.
Aa, ben senin şeriyim değil mi? Benimkisini de değiştirebiliyorsun değil mi? Ben senin...
Öyle değil, benimki
Benimkisini de değiştir istersen. Arkadaşlar ben değiştirebiliyor mu ki? Ben değiştiremiyorum. Sen değiştir benimkisini.
Cidden salaksın değil mi?
Yo. Değiştirilmiyor.
Kanka.
Arkadaşlar bakın ya.
Sinek diyorsun ya böyle, sinek diyorsun ya böyle, senin saçın ya böyle, ama böyle.
Oha! Onu bana da giydir şu polisi.
Kanka benim kendi özel kıyafetim.
Aa. Şimdi arkadaşlar bir dışarı çıkalım. Bir de benim şirketime bir ilk defa gireceğim ya. Şirketimi daha bugün aldım arkadaşlar.
Kanka ne bakış
Şirketime bakmak istiyorum. Arkadaşlar
sen nasıl şirketine anlam çare.
tamam. Ne diyeceğimi unuttum ya. 8 dakikadır yayındayız. Arkadaşlar Fortnite'da bir dahaki sezonda şey videoları yapacağız. Tam 2 gün sonra değil atacağım hediye. Ben de kendime sonradan açacağım. Aga kendime sezon bilmiyorum atacağım ya, korkma. Aga ben neden? Bekleyin arkadaşlar. Şimdi ben bunu gününü göstereyim. Lafaço lafaço. <laughs> Şu an çok kötü bir kavga dönüyor burada. <laughs> Silah sıkmak. Bana bir çıkıvı çıkıvı bıcı bıcı oli de. Çıkıvı Arkadaşlar Fransızca bilen var mı aranızda? Adur an ne demek? Evet, an. An eşek demek abi. Aga sana bir şey diyeyim mi? Bizim sınıfta Madame An vardı. <laughs> Yani
Good to see you, boss.
an eşek demek ya.
Hayır.
Aga sen Fransızcayı bilmiyor musun ya?
Oğlum sen bilsene o zaman ben de sana bile biliyorum.
Biliyorum.
Abi hep seni bekliyorlar. O burası merhaba.
Aga benim yayına hiçbirisi gelmiyor ya. Hiçbirisi yok. Ama videoyu yayınlayacağım ya. Ondan sonra bak insanlar izler.
Bana bakıyor abi.
Kafama sıkma bak.
Diyorum sana bak.
Çıkıvi çıkıvi. Geliyorum. Uçur beni buralardan, tamam mı? <laughs> Aga ben bu yayını 1000 kere izlerim bu anı. Aga 2 dakika arkadaşlar, bir şey yapıyorum. 2 dakika arkadaşlar, bir şey yapıyorum. Arkadaşlar bekleyin.
Hey, I know we've got that other thing. You're still working on that, right?
Bekleyin arkadaşlar.
Right, great. Okay, well, I've got something else, something so big and so secret. We've got to hide it under 1,000 tons of reinforced concrete. Find ex-government facility on Maze Bank, and I'll meet you over there.
Arkadaşlar yayınımız buraya kadarmış.
This'll make any bank job we could pull.
Görüşürüz herkese. Bay bay.
Ne oldu?